Prim 60 lira dediğim gibi.
En iyisi.
Para var.
Bomboş koca dünyalar durur.
Bence o seni daha çok hasta eder gibi ya. Terini emiyor ya. Rüzgarla beraber.
Mavi
Yok var ama hani ondan da geçmiyor.
Yelek giymeyeceğiz.
Tamam eyvallah giymeyin de yani bu nasıl bir tesadüf?
Öyle.
Ben de lacivert pembe.
Maviler, Londra, Chelsea.
Kenan abi de mavi giymiş, Orhan da mavi giymiş. Bu ne?
Tam oranı bize verin.
Çok sıkıntı yok yani.
Senden mavi var, sen de gel.
Bomboş koca dünyalar durur hep tersine.
Onur 2-3 kelime alalım senden kardeşim. Şöyle.
Biraz geri, biraz geri.
Dur boyunu ayarlayacağım şöyle.
Şamil'den bugün çok güzel bir ekstraları bekliyorum. Kardeşim yapacak bu işi.
Hadi abi.
Kardeşim, I love you diyoruz kardeşimize.
Forvet gerçekten sen misin?
Şaka yaptığımı zannetmiyorsun değil mi?
Ben ne yapacağım?
Arkanda oynayacağım.
Senin arkanda oynayacağım.
Evet.
Ha,
İstersen biz çift forvet oynayalım. Muhammed Aslan
Yok yok, ben senin arkandayım tamam. Muhammed Aslan en arkada olsun.
Yok, Muhammed Aslan senin yanında.
Topu en uzak konum.
Senin yanında. Pas atmazsan sıkıntı var.
Topu en uzak konumda olsun. Bir de benim yanımda Muhammed Aslan. Ben küfür edeyim ki. Bak bu kamerayla bugün benim Muhammed Aslan'dan yediğim mobbingleri herkes görecek.
Abi özette sadece Muhammed Aslan olsun.
Saha içerisinde ne kadar mobbing yediğimi herkes görecek. Enes sikeceğim yapacak. Enes bu nasıl ısınma amına koyayım?
Kamera olduğundan beri ilk maçı ne düşünüyorsun?
Aa evet.
Abi ilk maçım. Çok heyecanlıyım. En son bir kırmızı kart cezası yedim. Evet. Ondan beridir.
İnşallah bugün ikinci yiyecek.
<laughs> Ondan beridir. Bir aydır yokum. Bakacağız.
Yeşil sahalara geri döndün.
Yeşil sahalara geri döndük. Allah vallahi bir daha ayırmasın. Ama bakacağız.
Tabii.
Haydi.
Haydi haydi.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir
İşte bu geldi geldi. Ronaldo. Ronaldo.
<laughs>
Abi öyle bir şey yok yani, kaleci ısınma falan. Yürü biz de ısınak ya. Ayağımıza top. Bir kere daha.
Kamera, şimdi fotoğrafı, takım fotoğrafımız.
Çok uzak çek.
Bir şey söyleyeceğim. Bu fotoğraf Instagram'a gitmeyecek.
Bekle ve gör.
Beyler size güveniyorum ha. Size güveniyorum. Kameraya maç başı bir şey de. Bir şeyleri söyle.
Ben bu maç iyi oynamazsam pişim.
Evet. Göreceğiz. Hey.
Hey! Şşt! Aslan. O ne Ali? Ali tek tek. Ali ileriye geçsene. Şşt. Ali önde kal. Çıkmadı, devam devam. Tek bak. Gör beni ama. Ali. Bırak. Arka. Vur. Hey, sakin bir gör. Çok heyecanlısın, sakin ol. Yavaş aslan, sakin. Aslan ters yap. Gol. Kimse içeri niye girmiyor? Onur.
Ver. Hey hey. Çok yan yana duruyoruz beyler. Kanka içeri çıksın, anladın mı?
Kamera şeyde çekiyor, tamam.
<laughs> İçeri çıksın kanka.
Halı sahada kavga.
Ha, content YouTube açacağım. <laughs> Öyle bir giriş yok Ahmet. Ahmet. Sağlam gir. Bravo Aslan. Onur ama ezber yapma. Sakin. İleride oynasana. Koş, koş. Yandayım, geldim. Abi Enes demiyorsun ki. Çocuk Enes diye bağırıyor, ona odaklanıyor. Ali çok ortadasın abi, ileri gitsene, sen forvetsin ya. Git ileri. Git ileri git, defansı çekiyorsun buraya. Ahmet yaklaş. Ali. İyi, güzel. İyi Bilal. İndirdin.
Geldi arkanda.
Yapış. Bak bak. Gel indir yavaş.
Biriniz yaklaşsa şuraya. Ah. Ali. Yapma, sakın geri yapma. Abi Enes dediğin yere bak, gözünü seveyim ya. Defanstasın Enes diyorsun abi. Yapma yapma. Pardon. Bravo Onur, bravo. Onur pardon. Yaz. Oo ver bir. Kanka yapıştırdın ya.
Adam bir şey demiyor, sen derken kurban olayım ya.
Ah! Bir panik yapsam var ya. Kamburun Allah. Kambur. Kambura yattı.
Havada.
Tamam, niye faul demiyorsun?
Abi bir şey demeye gerek yok.
Ya de oğlum, niye demiyorsun amına koyayım?
Bir kişi üç kişi odaklanıyor. Adam paylaşmıyor. Hadi başla. Üç kişi birden gidiyorsun. Onur mesela kanattan uzatıyor. Adama geliyor.
İşte. Lan sürekli kameraya vuruyorum ama.
Haydi abi. Haydi abi dostlar.
Az siktir ya. Amına kodum iki ayağıma çarptı top ya. Amına koy. Bilo. Devam etsene, durma ama. Adam koşuyor ya. Önündekini çekiyor senin. Sen durmasan, sen de koşsan, sen o adamı atacaksın. Anladın mı demek istediğimi?
Abi adam orada akıp gidecek de ben senin orada topu alacağını düşünmüyorum. Olay orada.
Tamam, sıkıntı yok. Adamın çok arkasındasın ya. Ayağımdan. Abi o hızla vurmak kolay değil amına koyayım.
Durduramadın değil mi kendini?
Ayağım karıştı. Sadece içeriği gördüm ya. Ali Kemal'in arkasına saklanıyorsun. Aslan indir.
Dur acele etme, dur. Daha oynarız oynarız.
Yoktu kimse.
Yo oynarız oynarız.
Oynayamazdık ya 3 kişiyle. <laughs> Yaz. Ah. Abi sakin olun amına koyayım ya. Panik futbol ya. Aa Cengiz. O kadar anlaşamıyoruz ki yani.
Amına koyayım kimse yok ki burada ya. Dolanıyorum, yemin ediyorum dolanıyorum kendi çapımda. Kendi kendime oynuyorum şurada ya. Ya foul var yok saçmasını sikeyim ya. Kanka top taşımıyorsunuz ki. Zerre top taşıyanınız yok aranızda. 5 kişi arasında tekim sürekli. Bir tane şurada 3 pas yapmadık. Şurada 3 pasımız yok ya. Anca böyle. Böyle gol olmaz abi. Bu şekilde olmaz.
Oğlum yok mu?
Eli kapalı ya, doğal konumunda. Halı sahada bize gelen paslar. Şu nasıl yani? Bizim takım yine maymunlar cehennemi amına. Kanka şu topu bak bokunuzu yiyeyim. Taşıyın şuraya. Niye uzun oynuyorsunuz ya? Anasını siktim yerinde gene bir kişiyiz. Sikerim ben defansa geçiyorum. Sikerim oynamam abi, defanstayım ben. Gidin yapın hatanızı. Koş artık. Ah. Lanet girsin ya. Siktirin gidin ya. Siktirin gidin ama. Her hafta aynı sik. En başta boştayım ya. Onur. Hey. Ali. Gösteriyorsun. Tamam amına koyayım. Bir dahakine ayağın ucunu açacağım.
Bilal arka. İşte. Ananı
Güzel deneme, güzel deneme, hadi.
Aslan. Onur. İyisin Aslan. Ali, Onur. Bravo. Gel. Onur, süper. Orada bizim kale Aslan. Aslan yazar, Aslan yazar. Vallahi Muhammed abi özür dilerim, o sana yazıyor. Dur. Ver, ver, ver. İndir. Geldi. Süper. İşte. Ali, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Onur tekrar. Yapma, yapma. İşte. İyi. Onur. Ya.
Helal be.
Geçse zaten ben halı sahalardan zevk alırdım da geçmiyor. Şşt, bırak. Abim ya. Bir bıraksan var ya.
Bırak dediğin yer oğlu ayağıma geldiğin yer ya.
Bu senlik bir şey yok. Sen canın sıkılmasın. Sen yapabileceğin bir şey yok. Ahmet kafa. İyisin bir kere daha. O nasıl kafa be? Yavaş hayvan, yavaş hayvan. Siktir lan. Ya o çalım bana denir mi amına?
Amına koyayım ya.
Cem zamanı oynuyoruz ha. Maçı hala kazanabiliriz. Oh. Oh. Ver ver. Ben aldım, ben vuracağım.
Ben aldım ya.
Ya Sema böyle bir şey yok ya. Bravo! Kırıldı.